Herkese merhaba arkadaşlar. Selamlar ve günaydınlar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Hemen size <laughs> nenenenim bir adet Mia göstereyim. Merhaba de teyzeleye, amcalaya. Merhaba. Merhaba. Hadi bakalım dondik. Şimdi kahvaltımı yaptım. Vlog başlatayım dedim. Kahvemizi içelim. Sonrasında da günlük rutin evin işleri, yani ne olabilir? Temizlik, toz al, bilmem ne vesaire. Onları yapalım. Yaparken de sizinle de yapalım dedim. Çünkü bu tarz temizlik videolarını vesaire seviyorsunuz. Bugün temizlik yapalım. Yarın düzen olabilir. Belki mutfak dolaplarıma girmek istiyorum açıkçası. O zaman kahve içmekle işe başlayalım. Şimdi su sesi, suyu kaynatıyorum da o geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi Nespresso kahvelerinden içeceğim. Şunu içeceğim. Birazcık bu bir tık sert kıvamda. Üzerine de azıcık su kaynatıyorum. Su koyuyorum. İşte size oluyor Americano. 4 liraya. Yaklaşık paketleri 10 tane oluyor genelde. İşte 45 lira vesaire. 4,5 liraya geliyor. Ve gayet de tadı da güzel. Hani Starbucks kahvesi zamanında çok içerdim. Çok çok önceden, tabii üniversite zamanında, ama şimdi artık böyle şey geliyor, çok hafif geliyor. Sanki su içiyormuşum gibi. Bu Nespresso'nun kapsülleri bayağı aromatik oluyor, güzel oluyor. Makine de inşallah yapacak. Değil mi güzellik? Evet, kahvemiz olsun. Yani aslında hesaplandığında inanılmaz uyguna geliyor hani. Ben şu an neredeyse 4,5, hadi suyu da kat, 5 liraya bir kahve içiyorum ve gerçekten lezzetli bir kahve içiyorum. Americano zaten, öyle düşünün. Dışarıda bir Americano'ya 10 liradan başlayan fiyatlar veriyorsunuz ve açıkçası bu kadar da lezzetli olmuyor. Hani ilk başta of nasıl yapacağız bilmem ne, bunların kapsülleri pahalı vesaire diye konuşuyorduk ama şu an mesela düşündüğünüzde dışarıya göre çok çok daha güzel bir kahve içiyorsunuz. Hadi o zaman kahvemizi içelim. Sonra videomuz aslen başlasın. Kahvemi içtim. Bir kendime geldim, ayıldım. Şu an öncelikli olarak mutfağı halletmek. Şuraları toparlayacağım. Daha doğrusu önce bulaşık makinesini yerleştireceğim. Sonra oraları temizleyeceğim vesaire. Önce bir mutfağı temizleyeyim. Sonrasında da muhtemelen bir çarşafları değiştiririz. Çamaşırlarım var. Onlar kuruduysa onları yerleştiririm. Çarşafları yıkarız vesaire. Sonra da yeri sil süpür. Değil mi kızlar?
<laughs> Kızları göstermem lazım. Çok tatlılar şu an. Mia. Mia. Anneciğim. Oraya çıkıyor muyduk biz? Ne kadar çıkmalarını istemesem de gene çıkıyor bu yaratık. Bir de diğer çonçirelleme bakın. O da dışarı izliyor. O da böyle. Cam güzeli. Değil mi güzellik? Maya. Maya. Bak bak bak. Adını biliyor da bakmıyor bu. Bir garip bir inatçı bir kızımız bu bizim. Bu bizim inatçı kızımız bu. Maya. Annesinin kuzusu. Hadi başlayalım o zaman. Mutfak tamam arkadaşlar. Şimdi normal böyle evi toparlamaca yapacağım. Hatta kızların bir şeyi geldi. Kargosu geldi. Kum almıştım onlara. <laughs> Şurada hatta göstereyim. Zaten bak köşelerini falan kemirdiler hemen. Şimdi nereden başlasak bilemiyorum. Ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Nerelere gideyim? Değil mi anneciğim? Şeye bakayım, çamaşırlar kurumuş mu? Ona göre hani çarşafları değiştiririm ya da yarın değiştiririm vesaire. Ona bakalım. Ona göre baktık kurumadıysa da zaten direkt evi süpürürüz falan filan fıstık. Hadi gel bakalım. Çamaşırlar biraz nemli ya. Bunlar bir gün daha kalsa daha iyi olur galiba. Bugün bırakalım. O zaman hemen süpürge işlemine geçelim arkadaşlar. Çünkü bunlar biraz daha kuruması lazım. Hafif ıslak. Sizden böyle fikrinize ihtiyacım var. Çünkü biraz kafam karıştı arkadaşlar. Şimdi şurasını görüyorsunuz değil mi? Benim burada bir tane tül perdem vardı. Lakin böyle yere kadardı. Şu kedi yatağına kadar. Bu arada onu da ben yaptım. <laughs> Kullanıyorlar mı arada yani. Her neyse. Onların tırnak tırnak izleri oldu. Çocuklar oyun yaptıklarını sanıyorlardı çünkü. Ben de çıkardım. Böyle burada zaten storelarım olduğu için hani onları kullanıyorum. Burada da şeylerim var.
Fon perdelerim bilmem ne. Şimdi size direkt salonu göstereyim şöyle. Şu şekilde. Giriyorsunuz salondan hemen bu tarafta, sağ tarafta yemek masası var. Şurada üçlü koltuğum var. Bu tabii büyük, yani sinema modunu açtık. Normalde bu kadar <laughs> geniş değil yani 20 santim daha küçük olduğunu düşünün. Buraya da iki tane berjer sığıyor. Çünkü bunlar salona göre çok büyük almışız. Biz normalde 3, 2, 1 almıştık. Sonra bir tane daha berjer aldık vesaire. Ama ben şimdi böyle çok kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Neden? Çünkü şu berjerleri görüyorsunuz ama berjerlerin tipleri kaydı. İşte Maya bunda yatıyor üzerinde, Mia bunda yatıyor. Dolayısıyla bu berjerler berjerlikten çıktı. Bir de böyle misafir çağırmak istiyorum. Buraya çok fazla kişi sığdıramıyorum. Yani 5 kişi falan oluyor. Dolayısıyla bunun ikili koltuğu bizim küçük odada. Onu diyorum getireyim mi? Şu üçlüyü şu cam kenarına alabiliyorum. Ama aldığım sıra, yani alırsam da şu TV ünitesini görüyor musunuz? Şurada hani heykel var ya. Oraya kadar bu tarafa kaydırmam gerekiyor. Aslında olabilir çünkü benim bu duvarım çok büyük. Yani şöyle düşünün. Şu TV'nin başladığı yer var ya burada. Onunla birlikte TV ünitesi geçecek böyle. Olabilir aslında. Bunu buraya aldığımı düşünün. Bunun ikilisi de buraya gelecek ama gene aynı şekilde olacak. Yani burada bitecek. Yani aslında olabilir. Böylelikle yaklaşık 6 kişi, 7 kişi falan çok rahat oturur. Şimdi burada çok fazla 5 kişi falan oturuyor. Yani bir fikir rica ediyorum sizden. Sizce böyle yapayım mı? Bu arada perdeyi çıkardığımızda da inanılmaz aydınlık oldu. Perdeyi <laughs> öyle bir sipariş etmişiz ki. Ortadan iki ayrı falan değildi yani. 1,5 sene böyle dümdüz aşağıya kadar hani hep böyle bir karanlık değil de biraz daha böyle loş bir ortam vardı. Onu bir açınca burası inanılmaz aydınlandı. Biliyorum şu an biraz ters ışık. Şöyle göstereyim size manzaramızı da. Şöyle. Hatta daha düzgün bir ışıkla baktığınızda aslında bayağı bir aydınlık bir salonum var. Ama dediğim gibi yani böyle çok salon gibi değil, anladınız mı? Hani şuraya <laughs> hani salon deyince en azından iki tane böyle iki tane koltuk istiyor. Fikirlerinizi rica ediyorum arkadaşlar.
Bakın. Bunlar da benim bızdıkların oyuncakları. Şöyle. Bunu oynuyorlar küçükken, hele beyaz olanın. Küçükken bunun içine giriyordu. <laughs> Böyle düşüyordu içine. Şimdi tabii ki de arkadaş da ne kadar oldu göstereyim hatta size. Kuzum. Hı? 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 Güzelim. Ne kuzusu bu, anne kuzusu. Hı. Bakın, düşünün. Şu yaratık şunun içine giriyordu. Peki bu ne? Sen biblo musun ya? Sen biblo musun? Hadi kapanışı yap. Eşek sıpası. Uykun var değil mi? Bugün böyle bir vlog olsun. Temizlik yaptık. Yani çok da temizlik değil. Mutfağı gerçekten sildik, süpürdük vesaire. Evde sildik. Yarın da muhtemelen dediğim gibi kurumuş olur çamaşırlar. Çarşaf falan vesaire değiştiririm. Yarın da zaten açarım. Onu da işte bu videoyu muhtemelen bu akşam ya da yarın sabahtan görürsünüz. Onu da ertesi gün vesaire hani hep böyle olabildiğince aynı gün ya da ertesi gün koymaya çalışacağım. Bakalım tabii ne olacak. Şimdi ben birazcık dinleneyim. Sonra annemlere gideceğim. Onların da ellerine çiçekler var annemden. Yazlıkta İstanbul'a gelmek istemiyorlar açıkçası. Bence de gelmesinler zaten. Evde çiçekler var, onları sulayacağım. Kızım. Minnoş. Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.